Konya Büyükşehir Belediyesi ve Necmettin Erbakan Üniversitesi işbirliğinde kurulan Sosyal İnovasyon Ajansı desteği ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü yürütücülüğünde Trafikte Nezaket ve Görgü Kuralları Çalıştayı düzenlendi. Taşbina Kültür Sanat'ta gerçekleştirilen çalıştayda ilk sözü İl Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit aldı.
Artan araç trafiğinin hayatın akışını ve insan psikolojisini olumsuz yönde etkilememesi, sürücülerimizin kurallara uymaları başta olmak üzere anlayışlı ve nezaket sahibi olmaları ile mümkündür.
Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da trafikteki davranışların ahlaki duruşun küçük ama çok şey anlatan bir yansıması olduğuna dikkat çekti.
Bugün burada yalnızca trafik konuşmuyoruz. Aslında medeniyet konuşuyoruz, toplumsal uyumu konuşuyoruz, insanı merkeze alan bir yaşam kültürünü yeniden inşa etme çabasını konuşuyoruz. Çünkü trafikteki davranışlarımız ahlaki duruşumuzun küçük ama çok şey anlatan bir yansımasıdır. Şehirlerin büyüklüğü yalnız nüfuslarıyla değil, o şehirde yaşayan insanların birbirine olan saygısıyla, kurallara gösterilen riayetle, bir başkasının hakkını gözetme hassasiyetiyle ölçülür.
Vali İbrahim Akınsa çalıştay kapsamında öncelikle okullarda, sürücü kurslarında öğretmen ve yöneticilerle birlikte trafikte nezaket ve görgü kültürünü güçlendirecek adımlar attıklarını belirtti.
Çalıştayımızın da şehir kültürünü birlikte inşa etme iradesinin en hususi göstergesi olduğu kanaatindeyim. Burada trafikteki sorunları konuşuyor, çözüm yollarını birlikte arıyor, nezaketin, sabrın ve saygının şehrin her köşesine yerleşmesi için ortak akıl üretiyor, Konya'mızın yarınlarına birlikte bir medeniyet imzası atıyoruz.
Konuşmaların ardından İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Büyükşehir Belediyesi ve İl Emniyet Müdürlüğü temsilcileri sunum yaptı. Sunumun ardından çalıştaya geçildi. Programa Konya İl Emniyet Müdürü Maksut Yüksek, Teknik Üniversite Rektörü Profesör Doktor Osman Nuri Çelik ve ilgili kurumlardan yetkililer de katıldı.